Burada bir nokta var. Bakacağımız. O da şu. Evet. Şimdi burada kısaca Celal ve Cemal tecellisini gördük. Bu okuduğumuz paragrafta bu var. O bakımdan burada bir not aldık. Dedik, Celal tecellisinden gelen şiddetten sonra cemalden gelen lütuf ve ihsanı bazı makbul kulları üzerinde pek çok hikmetlerle tecelli ettirir Cenab-ı Hak. Bu ehemmiyetli bir meseledir oluyor. Mesela Kastamonu'da bu manada sayfa 8'de ondan sonra şöyle anlatıyor. Eğer sair teellumat-ı ruhiye ise, yani ruh sahasındaki elemler, manevi elemler, sıkıntılar ise sabra, sabretmeye, mücahedeye alıştırmak için Rabbani bir kamçıdır. Yani Allah'tan bir kamçıdır bu. Reca diye tabir edilir din lisanında. Böyle de deniyor. Hem kendini emin, yani sağlam, tehlikesiz görmek, işte işim işi yani bende iş yok artık diye ümitsiz kalmak. İkisi de yanlış. Bunlara varta diyor, dini tehlike oluyor hem emn hem de yeis. Buraya düşmemek hikmetiyle havf ve reca muvazenesinde sabır ve şükürde bulunmak için kabz ve bast haletleri. Kabz işte sıkılma, canın sıkılma, iç dünyanın sıkılması oluyor. Pof tof çektirecek şekilde dereceli dereceli. Bast ise tam onun tersi, geniş, rahat, huzurlu, neşeli oluyorsunuz. Aynı kişi oluyor böyle. Bu nedir? Celal ve cemal tecellisinden. Yani celalde kabz, cemalde bast oluyor kişide. O tecelliden intibah eline gelmesi. Herkese gelmiyor ama. İntibah ehli ne demek? Kişi bu sahada terbiye olunurken hakikatların şuurlu şekilde hissedip bilip ona göre bir yani tecelli, celal ve cemali zevkli tatma manasına uygun bir anlayış sahibi ise onlara böyle haller geliyor Allah'tan. Herkese yok.
Ha?
Bize geliyor mesela.
Değil mi yani ki?
Diyoruz yani.
Tamam. Gelmesi ehli hakikatça, yani bu yolun yolcuları büyük zatlar tarafından medarı terakki bir düsturu meşhur kabul etmişlerdir. Bu kabzı basalet. Yani bir teviye yaşamayı beğenmiyorlar. Yeknesak. Zıt yaşanacak. Bazen of tof, bazen ah güzel ne kadar iyi falan diye. Hakikatlar her türlüsüyle kendi sahalarındaki zıtlarıyla iyi anlaşılıyor. Tabi her sahanın ayrı ayrı hususiyetleri var.